Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Emekliye ve memura zam üstüne zam geliyor. İşte emekli ve memur maaşına üçlü rekor zam oranı. Emekli ve memura ek zam ile Temmuz maaşları belirlenecek. TÜİK'in 3 Temmuz 2023'te Haziran ayı enflasyon rakamlarını duyurmasının ardından refah payı hariç emekli zammı ve memur maaş zammı kesinleşecek. Bu aşamadan sonra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yürüttüğü düzenlemeler devreye girecek. Emekliye zam düzenlemesi ne kadar olacak? Meslek meslek memur maaşları ne kadar, kaç Türk lirası olacak? İşte detaylar. Erdoğan'dan emekli ve memura yeni müjdeler. Sabahtan Mete Dirice'nin haberine göre, en düşük emekli maaşı 7500 liraya, emekli bayram ikramiyesini 2000 liraya çıkarıldı. Malatya'da halka hitap ederken bu zamları değerlendiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu rakamı daha yukarıya çıkarmanın hesabı içindeyiz, diyerek yeni müjdesini verdi. Emekli bayram ikramiyesi yeniden belirlenecek. En düşük emekli maaşı da Temmuz döneminde yeniden artacak. Ayrıca Erdoğan, kamu işçilerimizin maaşını 21.000 lira seviyesine çıkardık. Memurlarımızın en düşük maaşını da Temmuz'da 22.000'e yükseltme sözü verdik, açıklamasında bulundu. Memur zammı nasıl artacak? Enflasyon farkı, toplu sözleşme zammı, refah payı seyyanen artış, memura kira yardımı. Emekli maaşları için üçlü artış, en düşük emekli maaşı yükselecek, 6 aylık enflasyon oranı ile Temmuz zammı, refah payı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.